Merhabalar. Bugün dik üçgenden bahsediyoruz. Nedir dik üçgen? Bir iç açısının ölçüsü doksan derece olan üçgene dik üçgen diyoruz. Dik kesişen kenarlara dik kenar, doksan derecelik açının gördüğü kenarı ise hipotenüs denir. Dik üçgen deyince hemen aklımıza Pisagor teoremi gelir. Pisagor teoremi bize dik üçgenin kenarları ile ilgili bir bağıntıdan bahseder. Ee, bu arada şöyle bir genel bir e, dedikodu diyelim. Hipotenüs Pisagor'un karısının adıymış gibi bir söylenti var. Buna inanmayın. Bilindiği üzere e, yani kayıtlarda geçen Pisagor'un karısının adı Theona imiş. Tabii ki o döneme ait bilgiler ne kadar sağlıklı o da tartışılır ama hipotenüs olmadığı biliniyor. Hipotenüs kelime anlamı olarak alttan gergili demekmiş. Şimdi Pisagor teoremini hatırlayalım hemen. Ne demiştik? Söyledim mi bilmiyorum. Bir dik üçgende dik kenarların uzunluklarının kareleri toplamı hipotenüsün karesine eşittir. Hipotenüsün uzunluğunun karesine eşittir. A kare artı B kare eşittir C kare. Daha önce bunun ispatını yaptık. Bunun ispatı için ayrı bir video, Pisagor teoreminin dört farklı ispatı e, isimli bir video çekmiştim ama yine burada kısaca baş kareye ait güzel bir, basit bir ispat vereceğim. En çok bilinen ispat, daha doğrusu Pisagor teoreminin ispatı deyince aklımıza gelen kenarlara birer kare çizip onu döndürüp içindeki suyun birbirini tamamlaması. Böyle bir video görmüşsünüzdür Instagram'da, YouTube'da falan. O aslında ispattan ziyade bir sağlamadır. Tıpkı e, ispat deyince aklımıza şöyle şeylerle de karşılaştım. Hocam işte üçün karesi artı dördün karesi eşittir beşin karesi. Evet, sağladı. Bu ispat değildir. Bu bir sağlamadır. Pisagor teoremi deyince bu teoremi, bu denklemi sağlayan en küçük tam sayılardır. üç, dört, beş. Peki başka kimler vardır? üç, dört, beş, beş, on iki, on üç, yedi, yirmi dört, yirmi beş, sekiz, on beş, on yedi, dokuz, kırk, kırk bir şeklinde devam eder. dokuz, on iki, on beş de vardır. Fakat e, göreceğiniz üzere üç, dört, beşin üç katıdır bu dokuz, on iki, on beş. Şunlara herhangi bir Pisagor üçlüsünün katı olmayan Pisagor üçlülerine ilkel Pisagor üçlüleri denir. Şimdi bu denklemi sağlayan tam sayılara Pisagor üçlüsü denir. Bunu demiş miydim bilmiyorum da şu anda e, belirtmiş olayım. Bu denklemi sağlayan tam sayılara Pisagor üçlüsü denir. Pisagor üçlülerinin sonsuz adette olduğu ispat edilmiştir. Kanalda yine onun bir videosu var ama ben de e, çok sevdiğim bir konu. O yüzden ayrıca bu konuyla ilgili, yani Pisagor üçlüleriyle ilgili e, bir video yapmayı düşünüyorum. Şimdi ispata geçmeden önce, Pisagor teoreminin ispatını yapmadan önce burada asal sayılar videosunda da bahsettiğim bir özellikten hoşuma giden asal sayılarla Pisagor üçleri arasında bir ilişki var. Şuraya bakacak olursak eğer, kenarları ardışık sayı olan E, Pisagor üçleri var. Tabii ki hepsi değil. Büyük dik kenar ve hipotenüsün ardışık olması yeterli. yedi, yirmi dört, yirmi beş, sekiz, on beş değil, bu değil, bu değil. dokuz, kırk, kırk bir gibi. Bunun gibi şöyle bir durum söz konusu. Birçok tek sayıda da elde edebiliriz, tek sayılarda da elde edebiliriz ama dik kenarlardan biri asal sayı ise diğer dik kenar ve hipotenüs ardışık oluyorlar ve bu ikisinin toplamı küçük olan, yani asal olan dik kenarın karesine eşittir. Şimdi bu ne anlama geliyor? Diyelim ki elimizde bir asal sayı olsun. P asalı var. Diğer kenarlarda B ve C olsun. P kare artı B kare eşittir C kare. Şimdi P kare eşittir C kare eksi B kare. P bir asal sayı olduğu için karesinin çarpanları ya birdir ya P karedir. Şimdi şöyle düşünelim. Tabii P ve P var ayrıca. C kare eksi B kare C eksi B çarpı C artı B'ye eşit. Bu P karedir. Her ikisi P olamaz. Her ikisi P olursa bu sefer B'nin sıfır olması gerekir. Diğer seçeneğimiz, unutmayalım yalnız, P asal bu arada. Şu bir asal sayıdır. Asal sayıdır. Başka ne seçenek var? Ya birisi P, diğeri P karedir. Ya burası P kare, diğeri de birdir. Şimdi ikisinin toplamı bir, farkları P kare olamaz. Pozitif tam sayılardan bahsediyoruz. Şunu da eledik. Bu ikisi de P olamaz dedik. Birinden biri sıfır, B sıfır olacak yoksa dedik. Öyleyse C eksi B bir, C artı B P kare. C eksi B'nin bir olması ne anlama gelir? Aralarındaki fark bir. Yani ardışık sayılar olduğunu belirtir. Bu sayede alacağımız her asal sayı için bir Pisagor üçlüsü oluşturabiliriz. Tabii ki bu şekilde e, Pisagor üçlülerinin tamamını elde etmeyiz. Pisagor üçlülerinin tamamını elde edebilecek farklı bir bağıntı vereceğim. O Pisagor üçlüleri videosunda çok da keyifli bir konudur. Şimdi basit bir ispat yapalım Pisagor teoremini. Çok meşhur ve zarif bir ispattır. Başkara'ya ait. Ee, onun dışında en çok bilinen ispatı bir kenar uzunluğu A artı B uzunluğunda bir kare çizip içine bu dik üçgeni yerleştirebilirsiniz. Onu size bırakıyorum. O da bilindik bir ispattır. Bir kenar uzunluğu C birim olan bir kare çizmeye çalışıyorum. Ve içine de bu referans üçgenimi, A B C dik üçgenimi yerleştireceğim. A'yı gören açıya alfa, B'yi gören açıya beta dedim. Buraya çizdiğimizi düşünelim. Bütün kenarlara bu dik üçgeni yerleştireceğim. İdare eder sanırım. Şimdi bu kenar uzunluğu şurası B, burası A. Burası B, burası A. Aynı şekilde burası B, tamamı A.
Tamamı A ise, burası B ise şuraya A eksi B kalacak. Burası tamamı A ise burası B, şuraya da A eksi B kaldı. Dikkat ederseniz burası da A eksi B, tamamı A'ydı ve burası da A eksi B'dir. Tabii önce şundan emin olmanız gerekiyor. Gerçekten içeride bir kare oluştu mu? Buralar doksan derece mi? Ben her tarafa, bütün kenarlara A B C dik üçgenimi yerleştirdim. Ve gayet temiz bir şekilde burası beta, burası alfa, burası beta, alfa, beta, alfa, beta, alfa, alfa artı beta doksan derece zaten. Ee, tertemiz bir şekil elde ettim. İçeride de bir kare oluştu. Bildiğim şey ne? Bir kenar uzunluğu C birimdi. Bu karenin alanı C kareye eşit. Bu karenin alanı ayrıca şu üçgenlerin ve içerideki karenin toplamına eşit. Bu üçgenin alanı nedir? Bir kenar uzunluğu A, diğeri B birim olan bir dik üçgenin alanı. Üçgen alanı neydi? Daha bahsetmedik ama kenar çarpı yükseklik bölü iki. O zaman dik üçgen için ne konuşabiliriz? Ee, alan eşittir dik kenarların çarpımının yarısı. A çarpı B bölü ikidir. A çarpı B bölü iki. Kaç tane var? dört tane var. dört çarpı A B bölü iki. Artı içerideki karenin alanı bir kenar uzunluğu A eksi B. O zaman A eksi B'nin karesi. Devam edelim. Şurada iki ile sadeleştirdim. Burada iki A B kaldı. Artı A kare artı B kare eksi iki A B. Neye eşitmiş? C kare. iki A B eksi iki A B birbirini götürdü. C kare eşittir A kare artı B kare. Bu e, söylentiye göre Pisagor teoreminin yüzlerce ispatı varmış. Bu en basitlerinden biri. Merak ederseniz eğer kanalda dört farklı ispatı adı altında bir videoda mevcut. Peki şöyle bir şey sormak istiyorum. Bu teorem tersinir bir teorem mi? Yani bir üçgen aldığımız zaman kenarları arasında böyle bir bağıntı varsa o bir dik üçgendir diyebilir miyiz? Bunun üstüne düşünmenizi tavsiye ederim. Pisagor teoremi evet tersinir bir teoremdir. Yani şurası verilmemiş olsaydı, üçgenin dik üçgen olduğunu bilmeseydim ama kenarları arasında şöyle bir bağıntı olduğu verilseydi o zaman bu üçgenin dik olacağını söyleyebilirdim. En basit anlamda alan yardımıyla, tabii ki şu an görmedik ama sadece kenar uzunlukları bilinen bir üçgenin alanını e, Heron formülü yardımıyla bulabiliyoruz. Alan yardımıyla böyle bir şeyi ispatlayabileceğinizi tahmin ediyorum. Ne demek? Farz edelim ki B kenarına ait yükseklik e, A olmasın da farklı bir şey olsun. H olsun. O zaman buranın alanı H çarpı B bölü iki eşit. E, Heron formülü bize ne diyordu? U'dan bahsediyordu. Çevrenin yarısı Bunu kullanacağız, bu değişkeni. Yani burada çevre A artı B artı C artı B artı C bölü iki bizim U harfimiz. U çarpı U eksi A çarpı U eksi B çarpı U eksi C. Bu formül yardımıyla H ile A'nın eşit olduğuna ulaşabilir misiniz? Ee, bu bir fikir olsun diye üstünde düşünmeye değer bir konu olduğunu düşünüyorum. Şimdi çok sık kullanılan bir özellikten bahsedeceğim. Şimdi önce burada inceleyelim. Daha sonra bu soru tipinin benzeri dörtgenler adı altında da, yani dörtgenlerin içinde de karşımıza çıkabilir. Burada birbirine sırt sırta vermiş iki tane dik üçgen görüyoruz. Şuraya H diyelim isterseniz. Buralar A, B, C ve D olsun. Şu dik üçgende H kare neye eşittir? H kare eşittir A kare eksi C kare. A kare eksi C kare. Hatta bunu Carnot teoreminin ispatında da bu teoremden bahsetmiştim. İspatını vermiştik. Burada H kare e, yine H kare B kare eksi D kare eşittir. B kare eksi D kare. O zaman doğrudan bu dört kenar arasında A kare eksi B kare, C kare eksi D kare eşittir diyebiliriz. Peki buralarda nasıl karşımıza çıkacak? Şuraya A, B, C, D, E, F verelim. Yine aynı model aslında. A kare eksi B kare, E kare eksi F kare eşit. Aynı şekilde E kare eksi F kare, C kare eksi D kare eşit. O zaman A kare eksi B kare, C kare eksi D kareye eşit olacak. Bunları ezberlemenize gerek yok. Sadece sistem nasıl çalıştığından bahsedeceğim. Yani temel çıkış noktamız burası. Buranın karesi eksi buranın karesi eşittir. Buranın karesi eksi buranın karesi. Burada da aslında şu ikisi birbirinin değiştirilmiş halidir. Yani aynı yöntemle çözebileceğiniz bir sorudur. Şurası A, B, C, D ise A kare eksi B kare, C kare eksi D kare eşittir. Dörtgende nasıl düşünebiliriz bunu? Şunu uzattığımızı düşünün. Bu şeklin tam tersi olacak. Bunun karesi eksi bunun karesi, şuranın karesi eksi buranın karesi. Yani şuralar için geçerli. O zaman A, B, C, D diyebiliriz. Haliyle buralarda C ve D'ye eşittir. Şu ifade aslında burada da bunu içeri taşıdığımızda benzer bir yapıyla karşılaşırız. Diğer şekiller için nasıl çalıştığını, daha doğrusu neden çalıştığını da sizin incelemenizi tavsiye ederim. Şöyle bir dik indirdiğimiz zaman şu üçgeni yukarıya taşıyarak da düşünebilirsiniz. Ya da burada bir dik indirdiğimiz zaman yukarıdaki üçgeni aşağıya taşıyabilirsiniz. Hepsinde sistemin benzer çalıştığını göreceksiniz. Bu bir kolaylık sağlayabilir. Şimdi e, muhteşem üçlü ve Öklid teoreminden bahsetmek istiyorum. Öklid teoremi yine çok meşhurdur. Ne diyordu bizlere? Bir dik üçgende Dik köşeden hipotenüse bir yükseklik indirdiğimde e, bazı bağıntılar, bu parçalar arasında bazı bağıntılar elde ediyorum. Şuraya H diyelim. Şurası A, B ve P, K olsun bu parçalar. Birincisi H kare eşittir P çarpı K'ya. Daha sonra A kare eşittir tamamına, yani P artı K deriz. A kare eşittir kendisine yakın olan parça çarpı tamamı. Yani P çarpı P artı K'ya. B kare eşittir yine aynı şekilde kendisine yakın olan parça çarpı tamamı. Yani K çarpı P artı K'ya. P artı K'dır. Bir bağıntı daha var. Ee, ezberlemenize gerek yok ama kimi zaman kullanışlı olabilir. O da nedir? bir bölü h kare eşittir bir bölü a kare artı bir bölü a kare artı bir bölü b kare. Şimdi elimizde Pisagor teoremi var. Öyleyse bunları e, tabii birçok farklı yoldan da ispatlayabiliriz. E, Pisagor teoreminden faydalanarak ispatlamaya çalışalım. Bakalım ne biliyoruz? Şurada a kare eşittir p kare çarpı artı h kare. A kare eşittir p kare artı h kare. Aynı şekilde burada h kare artı k kare eşittir b kareye. B kare eşittir h kare artı k kare. H kare artı k kare. Topluyorum bunları. A artı A kare artı B kare eşittir iki h kare artı P kare artı K kare. Burada dikkat edecek olursak A'nın karesi artı B'nin karesi, şuraya C diyelim. Şu kenar C olsun, C uzunluğunda. Hipotenüsün karesine eşit. Yani P artı K'nın karesine eşit. O zaman bu ifade P artı K'nın karesidir aslında. Yani P'nin karesi artı K'nın karesi artı iki P K eşittir iki H kare artı P kare artı K kare. P kare K kare bunlar birbirini götürdü. Şunları sadeleştirdim. Yani P çarpı K eşit H. Burası tamam, H kare pardon. Burası tamamdır birinci kısım. Şimdi ikinci kısma bakalım. Mesela şurada H kare yerine P çarpı K yazabilirim. A kare eşittir P kare artı P çarpı K. P parantezine alırsam P parantezinde P artı K'dır bu A kare. Yine aynı mantıkla burada H kare yerine eğer P çarpı K yazarsam ne olacak? B kare eşittir P çarpı K artı K kare. Burada da K parantezine alırsam K parantezinde P artı K'dır bu ifade. A kare P çarpı tamamı, kendisine yakın olan parça çarpı tamamı. B kare de kendisine yakın olan parça çarpı tamamı. Son olarak şurayı ele alalım. Hemen şurayı ayırıyorum.
Alandan gidebiliriz. Bu üçgenin alanı A çarpı B bölü iki ya da H çarpı C bölü iki. O zaman A çarpı B eşittir H çarpı C'ye. H'ı yalnız bırakalım. Burada ne olacak? H eşittir A çarpı B bölü C. A çarpı B bölü C'dir. Peki karesini alalım her tarafın. Nedir burası? H kare eşittir A kare çarpı B kare bölü C kare. C kare de neye eşit? A kare artı B kareye. Doğrudan yazıyorum yerden tasarruf etmek için. A kare artı B kare. Yani burası C karedir. Her iki tarafın karesini aldık. C kare yerine A kare artı B kare yazdım. Hepsini ters çeviriyorum şimdi. bir bölü H kare eşittir A kare artı B kare bölü A kare çarpı B kare. Bu ifadeleri ayırabilirim bildiğiniz üzere. Onu da şuraya yazayım. bir bölü H kare eşittir A kare bölü A kare çarpı B kare. A kare bölü A kare çarpı B kare artı B kare bölü A kare çarpı B kare. Ne geldi? A kareleri sadeleştirirsem bir bölü B kare. Burada da bunları sadeleştirdim. bir bölü A kare oldu. Yani bir bölü H kare, bir bölü A kare artı bir bölü B kare eşit. Böylece bütün bunların ispatını da vermiş olduk. Şimdi kısaca muhteşem üçlüden bahsetmek istiyorum. Ondan sonra da özel üçgenleri verip dik üçgen konusunu bitireceğiz. Muhteşem üçlü dediğimiz şey dik üçgende kenar ortayda karşımıza çıkan bir durum. Genelde adına böyle denir, muhteşem üçlü denir. Bir dik üçgende hipotenüse ait kenar ortay böldüğü parçalara eşittir. Yani hipotenüsün yarısına eşittir. Böyle bir teorem var. Peki bu gerçekten doğru mu ya da neden doğru? Şöyle diyebiliriz. En basit anlamda tabii şunu bilmiyoruz henüz. Böyle düşünün. E, Thales teoreminin ispatını yapmıştım. Diyelim ki Thales teoremi tabana bir paralel çizeceğim. Thales teoreminden faydalanarak çözebiliriz bunu. Şöyle tabana bir paralel çiziyorum. Tabana paralel çizdiysem burası da doksan derece. Thales teoremi bana ne diyordu? Bura bölü tamamı bura bölü tamamına eşit. Ya da bura bölü bura, bura bölü bura. Buralar birbirine eşitse buralar da birbirine eşit. Şurası, isim verelim hemen. D E diyelim. Doğrudan sadece buralara da B C diyeceğim. Şurası da A olsun. A E bölü A C, D E bölü B C'ye eşit. Yani şuralar K birim ise A E bölü A C, K bölü iki K eşittir X bölü B C. X bölü tamamı. Haliyle bu oran X'e iki X olacaktır görüleceği üzere. O zaman burası X ise Burası iki x. Gerçi buraya kadar gitmeye bile gerek yoktu. Şuraya bakacak olursak eğer, şurada bir yükseklik var. A E B üçgeninde burada bir yükseklik var ve tabanı iki parçaya bölmüş. O zaman ben bunun x kenar olacağını biliyorum. Şurada e, A E uzunluğu E B'ye eşit. Buralara gereksiz yere girdik sana. E, A E uzunluğu E B'ye eşit. E, A E E C'ye de eşitti. O zaman şu üç parça birbirine eşittir. Muhteşem üçlü de tersinir bir teoremdir. Yani herhangi bir üçgen gördüğünüzde eğer ki kenar ortay böldüğü parçalara eşitse bu bir dik üçgendir. Bu kenar ortayın çizildiği köşe doksan derecedir. Nereden biliyorum? Hemen hadi diyelim ki buranın doksan derece olduğunu bilmiyoruz. Burası alfa ise burası da alfa. Aynı şekilde burası beta ise burası da beta olacak. İkizkenar üçgenlerden ötürü. iki alfa artı iki beta yüz seksen derece ise alfa artı beta doksan derece olacaktır. Evet. Şimdi belli başlı özel dik üçgenlere bakalım. Kısaca bahsedeceğim. En belirgin özelliklerinden bahsetmeye çalışacağım. Kimler aklımıza gelir özel dik üçgenler dediğimizde? İlk olarak tabii ki otuz, altmış, doksan en meşhurudur ve en kullanışlısıdır. Ee, şurası otuz ise burası altmış ise altmış derece. Nasıl bir ilişki bulabilirim bunlar arasında? Şöyle bir otuz derece çizdiğimde şuradan otuz derecelik bir açı çizdiğimde burası da altmış derece olur ki zaten bu bir kenar ortaydır aslında. Şöyle düşünelim. Şu dik kenara bir harf verelim. otuz derecelik açının karşısındaki kenar A kenarı olsun. Burada bir eşkenar üçgen var. Bura A ise burası da A, burası da A, burası da A. Şimdi ne biliyorum ben? Bir dik kenar uzunluğu A, hipotenüs iki A. O zaman Pisagor teoremi uyguladığım zaman şuranın A kök üç olduğunu göreceğiz. Yani bunun karesi A kare artı x kare eşittir dört A kare. X'i yalnız bıraktığımızda A kök üçtür. otuzun karşısı hipotenüsün yarısına eşit, altmışın karşısı otuzun karşısının kök üç katıdır. En bilindik ve en kullanışlı olanı. Ee, kırk beş kırk beş doksan üçgeni aslında yani bahsetmeye bile gerek yok ama şöyle diyelim, buralar kırk beş derece, kırk beş derece. Burası A ise A Pisagor teoreminden zaten A kök ikidir. Yani hipotenüs dik kenarlardan birinin kök iki katıdır. Daha sonra en çok karşımıza çıkan şey on beş yetmiş beş doksan üçgeni. Burada birazcık karışabiliyor işler. Sadece yöntemi vereceğim nasıl bulabileceğinize dair. Oradan çok rahat bir şekilde istediğiniz gibi oynayabilirsiniz üzerinde. Şurası on beş derece olsun. Burası yetmiş beş derece diyelim.
Yapacağım şey yetmiş beş derecelik açıyı parçalayacağım. on beşe altmış olacak şekilde. Birazcık kullanışlı hale getireceğim. Burası on beş derece, şurayı altmış derece yaptım. İkizkenar üçgen elde ettim burada. O zaman şu kenarlar birbirine eşit. on beş on beş, burası otuz derece. Bir taraftan da otuz altmış doksan üçgeni var. Buradan faydalanarak birçok bilgiye ulaşabilirim. Ne gibi mesela? Burası A ise otuzun karşısı A oldu. on beşin karşısına A dediğimde doksanın karşısı iki A oldu. altmışın karşısı A kök üç. Burası da, şurası ikizkenardan ötürü, burası da iki A. Peki hipotenüs nedir? Basit bir Pisagor teoreminden buranın karesi artı buranın karesi. Uzun uzadıya yapmak istemiyorum işlemleri. Hipotenüs de buradan A çarpı kök altı artı kök iki olur. Bu kenarın tamamı nedir? A çarpı kök üç artı ikidir. Tabi burayı nasıl elde ettim? Sadece Pisagor teoreminden. Bunu dediğim gibi ezberlemenize gerek yok. Sadece on beş derecelik bir açıyı çizmemiz gerektiğini, yani işimizi kolaylaştıracağını bilmeniz yeterli olur. on beş yetmiş beş doksan üçgeniyle küçük bir ayrıntıdan daha bahsetmek istiyorum. Burada hipotenüse inen yükseklikle hipotenüs arasında bir e, ilişki var. Onu da şöyle gösterebiliriz. Şurası doksan derece, bir yükseklik indirdim. Bu H. Burası yetmiş beş derece, şurası on beş derece. Şimdi başlayalım. Şuradan on beş derecelik bir açı çizdim. Şurası on beş derece olsun. İkizkenar üçgen oldu. Burası buraya eşit. on beş, on beş, otuz derece. Burası da yetmiş beş. Aslında bir kenar ortay çizmiş oldum. Yani burası da bu parçada buraya eşit. Burada bir muhteşem üçlü var. otuzun karşısı H ise doksanın karşısı iki H. Burası da iki H. Burası da buraya eşit iki H. Yani H'a dört H. on beş yetmiş beş doksan üçgeninde hipotenüse inen yükseklik hipotenüsün dörtte biridir. Buranın tamamı dört H'tır. Aynı özellik, benzer bir ilişkiyi yirmi iki buçuk altmış yedi buçuk doksan üçgeninde de kurabiliriz. Ondan da bahsedelim. Hatta bu şekilde de bir ilişki kurabiliriz. Şöyle düşünün. Tabii ki bu yöntemler trigonometrik oranları hesaplamada da işimizi kolaylaştırır. on beş, yetmiş beş ya da altmış yedi buçuk, yirmi iki, e, yirmi iki buçuk. Evet. Bu açıların trigonometrik değerlerinde de işlerimizi kolaylaştırır. Burası yirmi iki buçuk derece. Burası altmış yedi buçuk derece. Burada da işime yarayacak olan şey yirmi iki buçuk dereceyi ayırsam yirmi iki buçuk derece. Haliyle şurada bir kırk beş derecelik açı elde edeceğim. İkizkenar dik üçgen olmuş olacak. Bu benim için kullanışlı olur. Nedir? Burası da kırk beş derecedir. Şurası A dersem eğer buraya, burası da A'dır.
yirmi iki buçuk, yirmi iki buçuk. Burada bir ikizkenar üçgen var. Buranın A kök iki olduğunu biliyorum. Burası da A kök ikidir. En azından trigonometrik değerleri için bile faydalanabilirim. Ya da yükseklik ve tabanla ilgili ne diyebilirim? Yani hipotenüse inen yükseklikle ilgili. Şuradan bir dik indirdim. Burası altmış yedi buçuk, altmış yedi buçuk derece. Burası yirmi iki buçuk derece. Yine aynı yöntemle şurada yaptığımız gibi şuradan bir yirmi iki buçuk derece ayırdım. Burası kırk beş derece oldu. Burası da altmış yedi buçuk. Yani aslında yine bir kenar ortay çizdim. Muhteşem üçlü var burada. Burası H ise burası da H. Burası H kök iki idi. H kök iki. Burası da H kök iki. Tamamı H kök iki. Yani şu kısım H kök iki. Hipotenüsün tamamı şöyle gösterelim. iki H kök iki ya da iki kök iki H. Yani bire kök iki, iki kök iki oran var. Bu şekilde ufak bazı yöntemler kullanarak işlerimizi kolaylaştırabiliriz. Temel hatlarıyla dik üçgenden bahsedeceklerim bu kadar. Umarım verimli olmuştur. Fırsat bulursam bir soru videosu da çekmeye çalışacağım. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.